Yok içime atıyormuşum da, yok bilinçaltıymış da. Lan lan lan! Ya Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına? Senin burada ne işin var lan? Anam anam!
Sezai değil Ali. Ben senin bilinçaltınım.
Senin ben mazeretini sikeyim. Kalk git! Gözümü kapatıyorum. Açtığımda gitmiş olacaksın. Üçe kadar sayacağım. Bir, iki, üç.
Benden kaçış yok Ali.
Lan. Lan! Tövbe bismillah.
Beni buraya sen çağırdın.
Ee, öncelikle bilinçaltıma girerken ayakkabılarını çıkardığın için çok mutlu oldum. Bir de amına koyayım insanın bilinçaltına daha karizmatik bir insan gelir yani. Ne bileyim Morgan Freeman gelir, Çetin Tekindor gelir. Yemin ediyorum Yılmaz Gruda'ya razıyım biliyor musun? Yalnız Sezai benim bilinçaltıma niye gelsin lan?
İşte bilinçaltında vaziyet o kadar kötü Ali. <laughs> Sen beni niye çağırdın bakalım?
Çağırdın diyor ya. Ben seni niye çağırayım oğlum? Arkadaş işte insanın kafası büyük olunca demek ki. Anam kolum.
Sen çağırmasan benim burada ne işim var Ali?
Allah'ın aşkına şu sesini bir değiştir ya.
Kafana kadar güzel ya. Neyse, anlarız.
Allah Allah gitti gene.
Hazırsan seni geçmişte bir yolculuğa çıkaracağım.
Çıkar lan.
Hmm, tamam, beş yaşına götüreceğim seni.
Değil mi? Beş yaşına götür amına koyayım. Babam öleli üç ay olmuş. Yüzleşmediğim kaç tane travmam var. Sen beni çocukluğuma götür. Bu mu yani bilinçaltı?
Sana ne lan? Sana ne? Ben beş yaşına götüreceğim.
Sen beni askerliğe götür. Hatta sen beni liseye götür. Orası daha fenaydı.
Hayır arkadaşım, beş yaşına gideceğiz.
Arkadaş tutturdu ya. Kısa mesafe götürmeyen taksici gibi. Bu nasıl bilinçaltı? Bu ne lan? Gelmiyorum lan.
Gelmiyorum ne lan?
O elini çek, o elini.
Çekmezsem ne olur oğlum?
Çek diyor oğlum sen elini. Elini çek, elini çek.
Bırak beni, bırak.
Seni boğarım seni.
Ne yapıyorsun oğlum? Kime güveniyorsun lan sen?
Sen bunu hangi ara giydin lan?
Ya bir ara gezmeye çıkmıştım. Giydim işte. Tamam. Bırak tamam. Arkadaş insan bilinçaltıyla böyle yaka paça dövüşür mü ya? Sen nasıl bir insansın Ali? Sonra da bilinçaltı niye Sezai?
Ya tamam işte sen de şey yapma, birazcık abarttın evet. Büyük tepki verdin tamam.
Ya tamam ya tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? İnsanın bilinçaltı kendine küser mi oğlum? Tamam lan beş yaşına gidek. Beylikdüzü'ne gitmem. Başka nereye istersen giderim.
Ben seni beş yaşına götürmeyeceğim. Aslında yapmayacaktım da bunu. Gel bakalım.
Buraya niye geldik şimdi biz?
Karını aldatmaya karar verdiğin gündeyiz Ali.
İşte bugüne kadar hayatımda hiçbir kadın benimle ilgilenmemişti. Evlendim, üç ay sonra bir kadın bana gülümsedi. Hanımefendi, buranın neyi meşhur acaba? Adım gibi de biliyorum ha, hiçbir şeyi meşhur değil anasını satayım.
Bilmem ki menemeni diyorlar ama.
İşte şimdiki aklım olsaydı basıp giderdim. Öyle mi Ali Özdemir? Gider miydin? Daha ilk soruda her şeyin boka saracağını bilmiyor muydun yani? Bilsem ne yapayım? Sen... Sen var ya, hayatımda gördüğüm en büyük yalancısın lan. Bütün büyük yalanlarını da kendine söylüyorsun. Vallahi şu an arkadaşın kendisiyle polemiğe girmek istemiyorum. Basıp gidebilir miyiz lütfen? Zaten sıkıntıya geldim mi hemen kaç amına koyayım. Hemen kaç. Babam senin şu halini görse var ya. Babamı karıştırma bak. Kendisi bir şey göremez. Bu olaydan altı ay sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ne? Ölüyor mu babam? Şerefsize bak ya. Kendi hayatımdan bana spoiler veriyor. Şerefsiz sensin lan. Şerefsiz. Ağzını bozma, siktir git. Seninle muhatap olmak istemiyorum. Sen git karını aldat. Hayatını mahvet. Zaten motor işini de beceremiyorsun. Yüzüne gözüne bulaştırıyorsun her şeyi. Beş parasız, babasız, karısız kalıyorsun. Kendi evinde sığıntı oluyorsun. Senden nefret ediyorum lan. Allah senin belanı versin köpek. Sağ koluma vurma. Uyuşup ağrıyor. Lan.
Aa, kafam! Ne vuruyor oğlum? Alın!
Lan bilinçaltımıza vurdun lan. Lan bir dur lan mal. Bir şey oldu mu? Bir şey var mı? Bakışlar burada. Bakışlar burada.
Ben neredeyim? Sen kimsin?
Adam bilinçaltı hafızasını kaybetti. Ha siktir.
Çaktırma lan, vakit kazanıyorum. Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun lan? Üçe kadar sayınca tamam mı? Ne vuruyorsun lan? Bir, iki...
Lan!
Dayak yedim ya. Ulan hakikaten dayak yedim ya. İnsan kendi geçmişiyle bu kadar kavgalı olur mu arkadaş?
Vallahi billahi benimle alakası yok. İlk o başlattı.
Bak Ali'ciğim, bu gezi hiç planladığım gibi gitmiyor. Lütfen biraz sağduyu, lütfen ya, lütfen. Şimdi ikinci yere gidiyoruz. Senin halıya damlattığın salçayı temizliyor Ali. Sana o kadar da oturma odasında yemek yeme dedi. Siz evliyken bu Şükriye seni baya baya seviyormuş ya.
Hayatım halı ıslandı. Ben sana bir terlik getireyim.
En ufak bir kızgınlık, en ufak bir sitem var mı? Sınırsız toleransı varmış bu kadının sana karşı Ali.
Öyle de ben niye hep rahatsız oldum bundan? Birisi tarafından bu kadar sevilmek insanı niye rahatsız eder ya?
Canım.
Efendim, e, Şükriye?
Sana yiyecek bir şeyler getirdim. Kızmazsan eğer sana bir şey diyeceğim. Bak bugün sonbaharın ilk günü.
Ee,
Eğer bugün dileklerini bir kağıda çizip gece yarısı denize atarsan olurmuş derdi rahmetli babaannem. Ben yirmi yıldır hiç aksatmadan yapıyorum. Sen de benimle gelir misin?
ben yapamam ki. Yani resme benim kabiliyetim yok, beceremem yani.
Ya olsun, çöp adam bile çizsen olur. Hadi.
Cinali diyorsun yani. E, iyi madem.
Bak bu ben, bu sen. Bu da iki tane çocuğumuz. Yani Allah ileride kısmet ederse tabii. Bir de bahçeli ev çizdim.
Hmm.
Aa imrendiğim için değil ama yanlış anlama. Yani olursa diye belki. <laughs> Bir de köpek diledim. <laughs> Sen ne çizdin?
Dilekler söylenmezmiş derler.
İyi de ben söyledim ama.
Söylemeseydin bana ne?
Ben de kayık yapacağım. İşte. Olduğu kadar. Allah'ım seni bana bahşettiği için her gün şükrediyorum Ali. Allah seni bana bağışlasın.
Niye ağlıyorsun Ali?
Her şeyi bok edeceğimi bile bile aldattım karımı. Kendi ellerimle kendi evliliğimi sabote ettim. Şükriye, özür dilerim Şükriye. <laughs> Allah benim belamı versin.
Her mutlu anın içinde bir huzursuzluk yaratıyordu Ali.
Niye yaptım ki? Kendi evliliğimi durup dururken niye mahvettim ki ben? Niye yaptım ki? Şükrü abi panter gibi kalecidir. Bizim penaltıları hayatta yemez. Yani birazdan bilinçaltında neyi var, neyi yok göreceğiz.
Hiç denemedim bile gol atmayı Ali. Direkt kucağına yolladın.
Evet beyler, iki alır. Altı diyorum, pangaltı.
Pas, vay pas. Sürekli başaramayacağımı düşünüyorum. Mesela şu elde karoyu koz yap, dokuz temiz.
Çoğu zaman öylesine bırakıyorsun Ali. Düşün Ali, o gün niye burada yalnız oturuyordun?
Düşünüyordum zaten.
Neyi?
Evliliğimi ne zaman yüzüme gözüme bulaştıracağımı düşünüyordum.
Seni bana bahşettiği için Allah'ıma her gün şükrediyorum Ali. Allah'ım seni bana bağışlasın.
Ah Ali Özdemir, ah! İşte bu cümle hayatımda birinin bana söylediği en güzel şeydi be. Malım işte, mal.
İnsanın kendini bilmesi güzel bir şey tabii. Peki icattan vazgeçtiğiniz anları hatırla Ali. Vazgeçme fikri hep ilk kimden çıkıyordu?
Hayat kuramıyor bacımız bizim yüzümüzden, biz hala hayal peşindeyiz anasını satayım. Belki de budur işaret lan. He? İcadın kaybolması belki de işarettir. Metin Özdemir olaya bir de buradan bak.
İcat.
Ne icadı aslanım? He? Ne icadı abisi? Hadi abisi, hadi abisi. İcattan da vazgeçmeye çalıştım. İcada kapıldıkça başarısız olursam çok üzülürüm diye korktum. Fırsatını bulduğum her an vazgeçmek istedim hep.
Peki şu an neden buradayız Ali?
Şükriye'den ilk kez burada hoşlanmıştım biliyor musun? Eğer Şükriye'yi seversem sıçıp batırdığımda çok üzülürüm diye de onu sevemeden kendi evliliğimi sabote ettim.
Yola gel.
Her zaman başarısız olacağımı düşünüyorum çünkü. Kendime değer vermiyorum ki. O yüzden de değer verdiğim, beni seven herkesi, her şeyi bilerek kendimden uzaklaştırıyorum. Şükriye'yi de ben bu yüzden kaybettim demek ki. Aklımı sikeyim. Gel bakalım. Şu ana kadarki hayatımda tanıştığım en duru zeytinsiniz Şükriye Hanım. Yutarım. Estağfurullah.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.